Başla.
Evet sayın seyirciler, Asmalı Konak Deresi'ndeyiz. Asmalı Konak Deresi'nde şu anda Ahmet arkadaşımıza, Basri arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu arada domuzların yattığı yerleri gösteriyoruz. Lütfen Basri Bey, şöyle, şöyle. Evet. Evet, şurası resmen size nasıl söyleyeyim? Evet, evet. Antalya plajı havuz. <laughs> Antalya plajı burası. Evet. Şurayı da çek kardeş.
Şuraya bak şuraya.
Çek, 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 çek.
Şurayı daha beter etmişler lan.
Çek, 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 çek. Evet, hop buradadır. <laughs> Hop. Var bir tavuğu. <laughs> Evet. Bunlar domuzlar çok pis hayvanlar ya.
<laughs> İşte Celal'ın konağı.
Evet. Çok pis hayvanlar. Fıstıkını yiyorlar ya.
<laughs> Dur oraya da bir zoomlayak iyi.
Çek, çek, çek. Zımba orayı.
<laughs>
Evet.
Asmalı konak.
Evet, Asmalı Konak orası. <laughs> Gezme 5 milyon. Evet. Bu domuzlar çok pis domuzlar. Orospu domuzlar. Hepsi var ya, orospu domuzlar.
Hep Celal'ın arazisini belediler.
Evet.
<laughs>
Şerefsizler kavun ekine kavunları yiyorlar. Evet işte görüyorsunuz, adamlar dozer gibi yaşıyorlar. Adamlar dozer ya. Güneşi çek, güneşi çek, güneşi çek, batışı çek. Evet.
Adam mı hayvan mı amına koyayım?
Beni de çek, ben de çek, ben de çek.
İşte bu da sonu Celal. Bu ben Celal Ateş'te.
Evet, ben Celal Ateş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sen de ben Ahmet. Sen de söylesen.
Ben Ahmet.
La dur hele lan. La beni çek lan şöyle.
Soyadı ne sapık?
O
Evet. Evet sayın seyirciler. Bu otomatik, bu uzunludur.
<laughs> Ya dur hele, onun yanında bırak olur mu kardeşim ya?
Dur hele ya. Bak bu uzunludur. Ya bir çek hele ya. Bir çek.
Ya dur hele ya.
Ya bir vallahi olmaz.
<laughs> Ya vallahi
Ya benimki seninkinden büyük.
Hadi oğlum hadi, çok uzun oldu la.
Yok benimki daha büyük.
<laughs> Vallahi benimki daha büyük.
Vallahi benimki daha büyük.
Evet, bu otomatik sırf üzümlüdür.
Bak bu daha bak bak.
Yalan söylüyor. Orospiler bunu plastikten yapmışlar, bunu demirden yapmışlar. <laughs> Evet, evet, evet. Evet, evet. Kuşkonmaz Mahallesi'nde teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için ben Celal Ateş.
Ben Celal Ateş.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs>
<laughs> İyi akşamlar. <laughs>